Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün ayvaları toplamaya geldim. Ayvalar için hasat zamanı. Bu sene ayvalarımız güzel. Her sene e, çürük oluyordu. Şöyle bir göstereyim size bakın yakından. Bu seneki ilaç gayet güzel. Ben pek e, pek değil, hiç ilaç kullanmıyorum. Sadece e, yazın başında, ilkbaharda bir şey kullanıyorum bunlara. O mavi ne taşı diyorlar. Ondan tabii kullanıyorum. Onun haricinde ilaç kullanmıyorum ben. O yüzden genelde yaralı bereli oluyorlar ama e, çürük değil sonuçta bunlar. Ekmek ayvası. Bayağı ayva var ağaçta. Diğerinde var mı? Diğerinde yok. Bakın şöyle şu torbayı büyük ihtimal dolduracak bu. Bayağı var çünkü. Bunları bizim yememize imkan yok zaten de. Götürüp İstanbul'da komşulara çam sakızı, çoban armağanı dağıtırız bunları. Ah, kırdık dalı. Dalda o kadar çok vardı ki. Tüh. Ya şöyle bir şey yapabiliriz buna da. Öncekinde yaptığım gibi. Şu dal kırıldı ya. Şu yeşillikleri, yaprakları koparıp yanından aynı şekilde şuraya dikerim onu. Şu öbür taraftaki ağacı da o şekilde dikmiştim zaten. Belki bu da e, filizlenir. Ha, şuraya koyarız belki de. Şuraya dikerim onu. E, bu da bir ağaç olarak yeşerir önümüzdeki seneye inşallah. Bakın şöyle. Bunları böyle böyle koparıyorum şu yan dallarını, yapraklarını falan. Yaprak olmaması gerekiyor. Gücünü almasın diye. Heh. Şöyle. Evet. Bunları şöyle atarım ben. Şu yandaki saçağı o kalsın. Şöyle. Neyse. Demek ki e, kopan dal dahi olsa hayat bulacaksa bulur. Şuraya, e, şuradaki ağaç boşta zaten kuru. Şuraya şöylece sadece saplıyorum bunu. Ya, can suyu vermeme de gerek yok. Az sonra zaten bayağı yağmur yağacaktır. Hava kapalı görünüyor çünkü. Heh. Evet. Bu arada bir fidemiz daha olmuş oldu. İki tane ayva ağacımız vardı.
Şimdi üçüncü ağacımız da olacak inşallah. Tamam. Gayet güzel. Şimdi oraya da bir ağaç daha dikmiş olduk. Burada artık bir daha kırmayalım da bahçede yer de kalmadı. kırktan fazla ağaç var çünkü. Bayağı ayvamız var. Dışarıda sarkanlar var. Bunlar ekmek ayva. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı güzel, büyük, organik. Ee, yakınımızda olan varsa buyursun gelsin. Tam olarak dağıtmadan e, ikram etmek isterim arkadaşlar. Bu ağaç diğerlerine göre daha eski, daha büyük. O yüzden dalları da daha tepelerde. Diğer meyve ağaçlarının bu kadar yüksekte değil. Bu ayva her sene veriyordu. Yalnız e, önceki senelerdekiler hep böyle kurtlu, böceklenmiş oluyordu da bu senekiler maşallah gayet güzel. Kurt olma işi güzel. O dışarıda bayağı varmış ya. Dışarı sarkan, sarkan dallarda bayağı varmış. Şöyle bir çevireyim bu tarafa doğru. Şuradan da ben toplayayım. Of, bayağı çıkıyor. Görünüyor muyuz? Evet. Boyutları da büyük büyük buralar böyle küçük değil. Hep bu daldakiler hep küçük. Bunları bırakayım. Yine durur. Şimdi bunları e, bu hafta toplamamın sebebi artık e, yerlere dökülmeye başladılar bunlar. Yere dökülmeden toplamak istedim onları.
Arkadaşlar o kadar güzel görüntüleri var ki bunların aynı şey gibi, e, deveci armut gibi. Yani sertliği olmasa.
Dışarı kalanların başkasının.
Senin midir? Gel Emine abla.
Yok yok şaka yaptım.
Vereyim mi valla?
Şaka yapıyorum.
Al Emine abla, bunlar senin hakkın. Al.
Yok be Hakan.
Al.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hadi hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Dünden beri buradayız. Al abla.
Yeter Hakan, Hakan, Hakan yeter, yeter, yeter. Yeter, yeter, yeter. Al.
Sen ne yapıyorsun böyle dolaşıyorsun buralarda?
Vallahi ben buralardayım. Hanife ne yapıyor?
Hanife de iyi, içeride. İki gündür geldik. Okullar tatil oldu ya.
Ha, okullar tatil oldu. Ay ne güzel oldu.
Tabii bir haftalık tatil oldu.
Buraya da kopar Hakan. Toplumda.
O tarafa geçmem lazım. O dışarıda kalıyor ya. Bayağı var bu sene ayva değil mi?
Var var. Ne yapacağız bunlardan şimdi? Reçel mi yapacağız?
Bilmiyorum ki ya dağıtırız komşulara. Reçel de olabilir. Hanife seviyor bunu. Bak tepelerde çok var ya.
Kompostu da güzel oluyor.
Ha?
Kompostu da güzel oluyor.
Allah Allah, komposto da mı oluyor bunlarda?
E tabii koy, doğra koy suyu, koy şekeri kaynat kavanozları.
Yani bilmiyorum ki Hanife yapıyor da olabilir, bilmiyorum hiç. Dikkatimi çekmedi.
E, kompostu da çok güzel oluyor. Hep yapıyoruz Hakan. Ben geçen sene yüz kavanoz yaptım.
Yüz kavanoz maşallah. Ne yapıyorsun?
Pazardan aldım da. Allah rahmet eylesin, babam da vardı.
Ha, ne, ne yapıyorsun? Satıyor musun onu yoksa?
Hayır canım, yiyeceğiz. Ne satıyorsun Hakan?
Yüz kavanoz maşallah.
Ya Hakan biz kola mola almıyoruz onu.
Sen sene boyunca ayva, ayva hoşafı mı yedin?
Her zaman al kompost. Tabii.
Allah Allah.
Ne yapacağım kolayı be?
Bilmiyorum, daha doğrusu tadı, tadını bilmiyorum belki daha.
kırk lira niye verecek kolayı?
Of, şu tepelerde bayağı var ya.
Var var var.
Emine abla bayağı var ama.
Ona merdiveni lazım.
Ha?
Merdiveni lazım ona.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ha, ceza şimdi versin.
Şu tepelerde bayağı var. Oralara yükselmek gerekiyor. Bir, bir torba daha çıkar şu büyük poşetten.
Daha fazla çıkar. Bahçeye mi ektim? Bir şey ekmedim.
Hiçbir şey ekmedim Emine abla. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.